Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz aileleri bir araya getirme işlemidir. Bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere evinizden çalınan eşyaların geri getirilmesi için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.